Kayseri Melikgazi'de 2018 yılında kurulan ve enerji sektöründe hizmet veren bir firmayı ve firmanın yönetim kurulu üyesi Yunus Emre Ünsal'ı tanıyoruz.
Ben Emre Kaynak, yönetim kurulu üyesiyim. Biz olarak 2018 yılında firmamız kuruldu. Uzmanlığı güneş enerji sistemleri olan profesyonel kadrosuyla anahtar teslim çözümler üretmektedir. Firmamızın merkezi Kayseri'de bulunmaktadır.
Firmanın hizmet alanlarını ve çalışmalarını yönetim kurulu üyesi Yunus Emre Ünsal'dan dinliyoruz.
Kayseri'de 3 ortak üzerine kurulmuş bir firmayız. 3 ortağımız da kendini güneş enerji sektöründe kanıtlamış personellerdir. 2018 yılında kurulan firmamız uzmanlığı güneş enerjisi olan, profesyonel kadrosuyla anahtar teslim projeler üreten bir firmayız. Firmamızın merkezi Kayseri'dedir. Hedefimiz güneş enerjisinden elektrik üretmek ve bu bileşenlerle birlikte sistemin tedarikçisi olarak bölgenin lider firması olmaktır.
Firmamız 2018 yılında kuruldu. 3 ortak kendi alanında tecrübeli ve uzman kişilerden oluşan bir yönetim kadrosuna sahip ve kendi alanında Kayseri'de öncü firmaların başında aslında geliyorsunuz. Peki güneş enerjisi sisteminin bizlere faydaları nelerdir?
Fabrikanın elektrik giderleri fabrikanın giderlerini oluşturan en büyük kalemlerinden biridir. Bu yüzden fabrikalarda atıl durumda olan çatıların en iyi şekilde kullanılması gerekmektedir. Çatıların kullandıklarında giderlerin en büyük kalemlerinden biri olan elektriği karşılamış olacaklar bu şekilde. Güneş enerjisi Türkiye'de yoğunluk olarak en fazla bulunan bölgelerden biri Kayseri'de. Kayseri'de bu yüzden güneş enerji sistemlerinin çatılarını doldurmak çok daha mantıklı. Kayseri'deki fabrikalar yüksek bir elektrik kullandıklarından dolayı güneş enerjisi elektriğini kullandıklarında maliyetlerini minimuma indirecekler ve 5,5-6 yılda kendilerini amorti etmiş olacaklar ve bu kalemde onlar için en önemli bir gelir kaynağı olacak. Fabrikaların yanında konutların ve ticarethanelerin de elektrik iç ihtiyaçlarını güneş enerji sektörlerinden karşılaması da mantıklı. Çünkü nasıl fabrikalar aylık mahsuplaşma yapabiliyorsa villalar ve ticarethaneler de aynı şekilde mahsuplaşma yapabilmektedirler. Villaların üzerine yeşil enerji olarak solar sistemlerini kullandığımızda hem villalar akıllı sistem olarak olmuş oluyor hem de ticarethanelerdeki elektrik birim fiyatlarından dolayı daha mantıklı bir şekilde ilerlemiş olacaklardır.
Peki Kayseri halkının sizden alabileceği hizmetler nelerdir?
Solar PV sistemlerinde anahtar teslim çözümler üreten dinamik bir firmayız. Yatırımcıların ihtiyaçlarına göre alternatif sistemler tasarlamaktayız. Güneş enerji sistemlerinin danışmanlığının yanında mevzuatlara ve kanunlara uygun olarak proje onaylarını yapmaktayız. Proje onaylarının yanında da devlet kabullerini yaptırmaktayız. Ve bunların yanında en önemli noktamız işletme bakım onarım. İşletme bakım onarım firmalarının devam ettirdiği bir konu değildir. Ama biz olarak montajı yapan firmalar genelde işletme ve bakım onarım kısmında faaliyet göstermemektedirler. Biz bu alanda iddialıyız. Bakım onarım yapmış olduğumuz 85 megawattlık sahamız mevcuttur. Ayrıyetten bakım onarım sahalarında uzaktan izleme sistemimiz mevcuttur. Uzaktan izleme sistemiyle anlık invertörlere arızalı olan sahaya ekibimiz en kısa sürede müdahale etmekte ve arızayı giderip sistemimizi devreye almaktadır.